Hocam dedi, asla vazgeçmeyin diyorsunuz dedi. Ben dedi vazgeçmeyeceğim ama bir köyde yaşıyorum. İmkanlarım çok kısıtlı. Üniversiteye gitmek istiyorum. Hiçbir imkanım yok. Burada okul yok, dershane yok, hiçbir şey yok. Ya nasıl vazgeçmeyeceğim? Merak etme dedim Safure, ben bir ay sonra Burdur'a geleceğim. Görüşeceğim seninle. Burdur'a gittim ve ilk önce dedim ki beni Elsazı köyüne götürün. Burdur'un Elsazı köyü. Oraya götürdüm. Hocam dinlenmeniz lazım. Hayır hayır. Gittik. Safure'yi gördüm. Pırıl pırıl bir genç kız. Gözleri parlıyor. Ve e, o kadar sevindi ki beni görünce. Ve anlatmaya başladı. Ne yapıyorsun Safure? Çalışıyorum. Bir tek yardımcı kitaplar var. Kitaplarla çalışıyorum. Sorular çözüyorum. Başka imkanım yok. Koyunları otlatıyorum. Sabah giderken yanıma defterimi alıyorum. Şiirler yazıyorum, öyküler yazıyorum. Çok istiyorum kazanmayı. Ee, ve e, hocam bir tek bu ceviz ağacı beni dinliyor. Kimse beni dinlemiyor bu köyde. Bırak okulu diyorlar. Ne işin var okulda? Ama ben vazgeçmiyorum tabii. Şu tepeye yazdım. Türk Dili Edebiyatı, Süleyman Demirel Üniversitesi. Çok istiyorum. Yazdım oraya. Çıktım yazdım. Nasıl çıktım? Çıktım yazdım. Ee, ellerimde yaralar var. Neden? İşte hocam çalışıyorum akşama kadar. Peki. Ee, peki Safure, akşam mutlaka konferansa gel. Önemli kişiler gelecek. Geleceğim hocam dedi. Köyden kalktı geldi. Akşam çok önemli kişiler, protokol, toplantı var. Tam o sırada Safure'yi çağırdım. Al mikrofonu konuş dedim. Bir anlattı ki herkesin gözleri yaşardı. Ve orada dershane sahibi biri dedi ki, hocam dedi Isparta'ya gelirse Safure ben dershanemi açarım ona. Kalacak yer de ayarlarız her şeyi. Çok bayıldım bu dedim. Bu kız kazanmalı. Çok istiyor, bu kadar isteyen bir insana nasıl yardımcı olamayız? Ertesi hafta Safure e, Isparta'daydı. O sene çok çalışmasına rağmen e, altyapı olmadığı için kazanamadı. Sizce vazgeçti mi?
Hayır.
Ertesi yıl aynı yerden bir daha başladı. Sene sonunda e, sonuçlar açıklandı, beni arıyor. Tanıyamadım önce. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Hocam dedi kazandım. Neresi? Süleyman Demirel Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı. Ve arkadaşlar e, dört sene okulu bitirdi. Güzel bir evlilik yaptı. Bir süre beni aramadı. Neden diyor aramadı Safure? Hocam tayinimi bekledim. Tayinim oldu. Ben artık öğretmenlik yapıyorum. Şu anda yine kendisiyle dersler veriyoruz. Çok güzel şeyler yapıyor. Çok sayıda öğretmen yetiştiriyor. Öğrenci yetiştiriyor. Şiiri kendini anlatıyor. Şiirin adı İnsan İsterse Yapar. Kendini anlatıyor. Bu bir başlangıç. Yolları dönemeç ve inişli çıkışlı biliyorum. Biliyorum benim şansım ellerden daha az. Biliyorum herkesin gönlünde bahar, bendeki mevsim yaz. Sustuğum her yerde konuşan bir şeyler var. Işıklı kalemim, beyaz sayfalar.
Biliyorum çok büyük hayallerim var. Fikirlerim geniş, imkanlarım dar. Olmayacak gibi benimkisi. Düşlerim sayfalara sığmayacak gibi. Bir acayip sevda benimkisi. Duvarlara, topraklara kazıdığım, daha çocukluğumda bir tepeye yazdım. Bir acayip sevda benimkisi. Hep yalnızım sanıyordum ama hiç yalnız değildim. Çünkü sustuğum her yerde konuşan bir şeyler var. Işıklı kalemim, beyaz sayfalar. Ve bir gün herkesin sustuğu yerde konuşan biri var. Ellerinde koca bir bahçe ve yemyeşil bahar. Çevresinde ona koşan insanlar. Ben de gittim ve dedim ki hocam hayallerim var. Ulaşmak mümkün değil, imkanlarım dar. Yaparsın dedi bana. İnsan istediğimi yapar. Bu bir başlangıçtı. Odalar sıcaktı, parlaktı lambalar. Ben yazdıkça açıldı sayfalar.